Ben sende tutuklu kaldım. Kendi hayatımdan çaldım.
Ah, yine sevebilirim. Hayatı bitti derken yine bulabilirim. Aşkı gitti derken.
Fikrimle geceler yatabilmirem. Bu fikri baş.
Kara gözlüm sevdalanmış, kime dedim yar sana dedi. Sabaha dek uyumamış, niye dedi?
Eğer seni kırdıysam darıl bana, ama bir gün beni ararsan bak ruhuna. Birden gecem tutarsa güneşi çevir bana sevgilim.
Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Hemen sandınız ki bir sevgili tribine gireceğim değil mi? Böyle acı çekeceğim, Ahmet Kaya, Yıldız Tilbe, Sezen Aksu söyleyeceğim ama no.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum der.
Baştan ayağa yaraydın yani. Kalsaydın da ben saraydım seni. Bağlayamazdım, ağlayamazdım.
Üşüyorum aldırma, sen ağlamama bakma. Bir türlü benim olmayanım. Ölüyorum aldırma.
Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle rüyalarda gördüğümü, haydi söyle uykusuz geceleri.
Sesinde aşk var bir ben duyuyorum. Kalbimde taşla yapamam biliyorum. Sabah olunca çık gel bekliyorum. Aldım başıma belayı.
Karaköy'den bile geçti vapur ama gelmedi sana kadar hiç. Bir rol mol falan da yok bu sefer. Bu ne acı bir katar.
Bir taraf beyaz olur, bir taraf siyah. Bir tarafta düğün var, bir tarafta yas. Ay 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 ay. Cidden güzel şarkı. Sanki doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle ülkemi anlatıyor.
Sesinde aşk var bir ben duyuyorum. Kalbimde taşla yapamam biliyorum. Sabah olunca çık gel bekliyorum.
Yine de yeni güne uyanmaya sebebim çok. Gülümsemeye ilelebet sıkı sıkı sarılmaya direterek.
İçindeki derdine derman olmaya geldim. Sakın artık üzülme, sen de kal.
Benimle kal biraz daha dur, nedensiz oldu bütün mevzu. İnancım kalmadı yalnızca, inancım kalmadı yalnızca. Kapına dayandım umarsızca, inancım kalmadı yalnızca. Sadece bir kere dinledim ama kurtuldum.
Ben yoruldum hayat gelme üstüme. Şaka şaka. Follow me, follow me. Aşk nerede burada? Şeker mi şeker?
Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayan.